Bak. ay ay so kaç. Ben de Allah'tan ki ay. Bizde yapamadım ne diyeceğim diyordun? Ve balını nerede niye vereceksin?

Sabah kalktığımızda 8 buçuk civarındaydı. Çocuğumun odası burada. Çocuğum yatarken çocuğumu son anda kurtardık. Tavan düştü. Müteahhite ilettik daha öncesi. Müteahhitin şeylerinde yetkililere söyledik. Burayı yaparan taşeron firma, alçıları çeken taşeron firma Bülent ismi. O da bıraktı işi. Bülent'e söylediğimizde bir yıl içerisinde çöker bu dedi. Niye çökecek dedik. Firma paramı ödemiyor, eksik malzeme kullanıyor. Hani alçısı kaliteli değil bir şeyler söylemişti. Biz dedik bunun bebe halini kim alacak, kim verecek, nasıl yapacağız? Herhangi bir çocuğumuza, birine, bir vatandaşa bir şey olduğunda müteahhitin sorunu dedi. Müteahhite ilettiğimizde kayınbabası şu an ofiste kayınbabası duruyor. Tam yaptıracağız, yaptıracağız, yapmadılar. Bugün de görüştüm, aradım müteahhite. Beş dakika içinde geleceğim dedi, gelmediler. Ve bekliyoruz. Halini görüyorsunuz zaten evin. Biz 345 milyar buraya para verdim. Ben asgari ücretle çalışan bir işçiyim. Bunu düşünün. Yazık değil mi? Biz emeğimizi veriyoruz. Ve görünen bu işte. Çocuk.